King YTB'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Arkadaşlar bugün bana Brawl Stars'a daha yeni gittim. Bir tane büyük kutum vardı. Dedim bari açayım. İnşallah içinden karakter çıkar dedim. Sonra baktım 44 altın. 3 altın. Sonra 2'ye kadar geldim. Sonra 1'e tıkladım. Parlayan bir var. Bastım ve Mr. P döndü ve geldi. Ve sonunda gizemlileri de tamamladık. Son olarak Squeak'imiz kaldı. Squeak de geldiği gün çıkartmaya çalışacağız inşallah. O da çıkar. Bayağı bir kutumuz var. Son 3 efsanemiz kaldı. Spike, Crow ve Leon abi. Herkes de kaldığı gibi bizde de kaldı. Ama yakında çıkartacağıma eminim. Şimdi birazcık Mr. P'mizde maç atalım değil mi yani? O kadar çıkarttık, emek verdik. Tek hesaplaşmaya girdim. Şimdi Mr. P'mizi aldık. Ya Ajan P belki alabilirim arkadaşlar. Bunu normalde müzikli bir video yapacaktım. Bu arada. Abi Ems kızım ne yaptın ya? Evet gel buraya. Abi ölme ölme, hayır hayır öldür. Taletim onu öldür lütfen. Ben ona bir ölmek istemiyorum. Bu arada Mr. P'nin en sevdiğim özelliği şöyle duvar arkası yapabilmesi. Şuraya bir geçelim mesela. Ben Mr. P'yi çok severim arkadaşlar. Bayağı bir arkadaş da bayağıdır çıkartmaya çalıştığımı biliyorlar. Bugün mega kutu için açmaya çalışıyordum işte. Sonra dedim ki büyük kutu da vardı. Bari büyük kutu görev yapayım hem. Belki bir şey çıkar dedim. Sonra açtım işte arkadaşlar. Mr. P'miz çıktı yani. Bu yorumlarda hayırlı olsunuzu alırım. Bu arada Mr. P 500 yapmam hiç. Mr. P arkadaşlar yakında 1000 kupa yapabilirim abi. Mr. P maxlayacağım. Sonra da eğer güzel bir istek gelirse Mr. P 1000 kupa yapacağım. Hatta 1000 kupa yaparsak da sonra da 2000 kupaya kasacağım. Hadi gel gel. Sıkıştın abi. Şansın yok. Yarının yok abi. Ve işte bu. İşte bu abi. İşte bu. King YTB'nin gücü budur abi. İlk maçımız win aldık. Easy. Bu arada yorumlarda, yani yorumlar kapalı olur ama siz gene de şey yazın böyle, like'larınızla bana hayırlı olsun abi demiş olursunuz. Siz like atın yeter ki. Neyse bugün mega kutum da var. Mega kutuyu da açabilirim bugün, kasarım onun için. Hatta şimdi kasalım arkadaşlar. Kuzenim geldi. Bir maç kazanalım. Bir maç kazanalım. Mega kutu açacağım. Videodayım yazalım. Hemen hazır var. Hazır, hazır, hazır.
Bu arada ben Mr. P güzel oynarım arkadaşlar yani. Daha önceden 1000 kupa yapmıştım var. Ondan dolayı diyorum. Ama çok güzel bir istek gelirse 1250 ya da 1000 yapmaya çalışırım. Daha güzel. Çünkü arkadaşlar Mr. P harbiden çok güzel bir karakter. Yani beğeniyorum ben Mr. P sırf bana çıktı diye değil yani. Önceden Amber da çıkartmıştım ben. Ben bayağı bir karakterimi kendim çıkarttım zaten. Hatta hepsini kendim çıkarttım. Oo. Bayağı güzel, seviyorum. Bu arada win alırsak güzel de olur be. Mr. P güzel karakter. Harbi bu video Mr. P övme videosu oldu bu arada abi. Bu arada abi ölmeseydik ya. Bu arada Mr. P 1000 kupa yapma videosu müzikli gelebilir. Bu arada şu anda ekranda gördüğünüz şuralarda ya da bilmiyorum nerede olduğunu. 100 abone olunca 100 TL'lik Google Play kod çekilişi var. Gerçek arkadaşlar. Şu anda elimde 100 TL'lik bir tane Google Play kodum var. 100 abone olduk mu aranızdan bir arkadaşımıza da vereceğim. Kullanacak o da abi. Eksi yedik. Neyse Emre yedi 500 oynuyor. 500 yapmış Shelly oynuyor. İşte ilk 500'lerinden biri o da. Bu maç neyse ben mega kutuyu açmaya gelince size devam ettiririm videoyu. Arkadaşlar daha yeni maçı keşke videoyu dondurmasaydım. Böyle bayağı bir kişiyi öldürdüm ve şimdi şunu da bir takıma daldım böyle işte 4 yüklüyken. Gittim bayağı bir 5'lilerde gittim daldım ve onları aldım. İşte KİNG YTB gücü böyle bir şey abi. What the... Oha bir dakika. Hayır. Lütfen jeton kaldı. Neyse şurada benim bir tek hesaplaşma görevim var. Şimdi onu yapacağım abi. Onu da yaptıktan sonra videoyu devam ettireceğim ve kutumuzu açalım. Ve evet arkadaşlar şu anda tek hesaplaşma görevimin sonuncusundayım. Bakalım eğer bundan da 6 yazarsa ve bundan bir Leon verirse video patlar abi. Eğer ondan 6 yazıp Leon verirsen abi mükemmel ötesi olur. Şöyle şuraya bir taletimizi bir atalım. Gördü ama bir şey olmaz. Bu arada bu taleti gaz gelene kadar hiç kimse bulamaz. Bence ben size söyleyeyim. Gel buraya. Abi bugün herkes 8 bit almış, bana artistik taslıyor. Ya oğlum KİNG YTB abinize nasıl artistik taslarsınız lan? Ama bana artistik taslayan ölür. Bunu bilmiyor musunuz siz? Götür o koçum. Ben şunu alayım, sen de git olsun. Pardon arkadaşlar, kardeşim ses çıkarttı. Kusura bakmayın.
Evet, şuralı. Şurada Snimes işte en çıkartma KİNG YTB abiniz var. Bu arada arkadaşlar ben dün bugün hatta benim adıma açılan bir fan sayfası buldum. Yani Brawl Stars'ta bir kulüp. Ve şu anda neyse sonra anlatırım. Zaten önemli değil. Öbür videolarda anlatırım. Ve mega kutumuzu açıyoruz ve oldu. Arkadaşlar durun. Dur dur. Bandicam kafayı yedin, dur. Arkadaşlar oyunun sesini şuradan bir açayım. Yeni bir Brawl Stars oynama. Ve evet, Penny 5. Bu da 16. Amber 20. Dynamike 37. Efsanevi verirsem atlarım buradan. Abi neyse, bunu maxladık bu videoda da. Bulumuz maxlandı. Neyse, güzel oldu bunun maxlanması da. Arkadaşlar videoyu güzelinden bir like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok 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 dünyadan da çok seviyorum. Güle güle, hoşçakalın. Bu arada Mr. P için bir like daha atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Güle güle, hoşçakalın. Bye bye.